Varlığımızın en kutsal temeli olan
Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin sonsuz bekçisiyiz.
Bu karar, değişmez irademizin ilk ve son anlatımıdır.
İstikbalde hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndüremeyecektir.
Bizler bütün hızımızı senden, ulusal tarihimizden
ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz.
Senin kurduğun güçlü temeller üzerinde.
Attığımız her adım sağlam, yaptığımız her atılım bilinçlidir.
En kıymetli emanetimiz olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti,
varlığımızın esası olarak eğilmez başların, bükülmez kolların.
Yenilmez Türk evlatlarının elinde sonsuza dek yaşayacak.
Ve nesillerden nesillere devredilecektir.
İstiklal ve Cumhuriyetimize kastedecek düşmanlar,
en modern silahlarla donanmış olarak en kuvvetli ordularla
üzerimize saldırsalar dahi
ulusal birliğimizi ve yenilmez Türk gücünün zerresini bile sarsamayacaktır.
Çünkü bu aziz vatanın toprakları üzerinde yetişen azimli ve inançlı Türk gençliği,
dökülen temiz kanların ve Cumhuriyet devrimlerimizin aydın ürünleridir.
Vatanın ve milletin selameti için her türlü zorluğa,
İman dolu göğsümüzü germek gerçek amacımız olacaktır.
Ey Türk'ün büyük atası!
İstiklal ve Cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman içinde bulunacağımız durumlar ve şartlar ne olursa olsun,
kudret ve cesaretimizi damarlarımızdaki asil kandan alarak,
bütün engelleri aşarak her güçlüğü yenme azmindeyiz.
Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz.
Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza,
çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize,
namus ve şeref sözü verir, kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.